Uyan artık. Bugün bizim düğünümüz var. Lütfen her şeyi bir kenara bırak. Yaşadıklarımızdan sonra artık burada bir saniye bile duramam. O defter kapandı. Şimdi yepyeni bir sayfa açılıyor. Yeni hayatımıza hoş geldin. Birbirimize hoş geldik. Ne yapmayı düşünüyorsun? Bu evliliğin gerçek olmaması için ne gerekiyorsa. Ama unutma. Kalpleri görünmez iplerle bağlı olanlar, kördüğüm bile olsalar bir yol bulurlar. Güzel kızım, artık kalbim de ruhum da senindir. Sen benim dilsiz sevdam, kelimelerle tarif edemeyeceğim kadar güzelsin. Seni bana nasip eden Rabbime şükürler olsun. Sen benim en büyük duamsın, Zeyn. Bu mutluluk tablosuna birazdan sonsuza dek veda edeceğiz. Rüzgarlı yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal yedide. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.